TCG Gür, Gemi Komutanı Deniz Albay Fatih Bursalı. 10 saniye. 5, 4, 3, 2, dikkat, hedefle buluşma anı. 30 saniye. 3, 2, dikkat, hedefle buluşma anı.
4, 3, 2, dikkat, atış anı.
Gentlemen, fire exercise completed successfully. Guns are safe, boards are clear.
Deniz Kuvvetlerimizin kahraman ve fedakar mensupları, değerli silah arkadaşlarım. Büyük bir başarıyla icra ettiğiniz Deniz Kurdu tatbikatını kıymetli Genelkurmay Başkanım, değerli kuvvet komutanlarım ile birlikte büyük bir gurur ve heyecanla izledik. Tatbikat sırasında mavi ve gök vatanımızın yılmaz savunucuları, deniz ve hava kuvvetlerimiz ile sahil güvenlik komutanlığı unsurlarımızın birlikte uyum içerisinde çalışarak denizlerimizdeki hak ve menfaatlerimizi korumak için hazır ve kararlı olduğunu bir kez daha en açık şekilde gösterdiniz. Sizler bu tür tatbikatlar ile eğitim ve harbi hazırlık düzeylerinizi sürekli geliştirmektesiniz. Tüm bu görevlerinizin yanı sıra dünya denizlerinde şanlı bayrağımızı dalgalandırarak küresel barış ve istikrara önemli katkılar sağlamaktasınız. Bu vesileyle tatbikatın planlanmasında, icrasında emeği geçen tüm personele teşekkür ediyorum. Büyük emeklerle hazırlanan ve icra edilen tatbikatın son derece başarılı bir şekilde gerçekleştirilmesinden dolayı başta Deniz Kuvvetleri Komutanımız olmak üzere tüm değerli bahriyelilerimizi, aynı şekilde Hava Kuvvetleri Komutanlığımız ile Sahil Güvenlik Komutanlığımızın tüm seçkin mensuplarını şahsım ve komutan arkadaşlarım adına bir kez daha kutluyor. Hepinizin gözlerinden öpüyorum.
Denizleriniz sakin, provanız neta, yolunuz, bahtınız açık olsun.
Sağ.